Ama o bir V. Ve A'dan başlamamız gerekiyor. Böyle devam edeceğiz. Daha sonra da
Evet, evet. Ben de yuvaya gittim. Alfabedeki harfleri ben de iyi biliyorum. Of, tamam. Ben sadece Bay Vektör'e ilk gitmenin nezaket icabı olacağını düşündüm. Hepsi bu. Oh, neredeyse bitti. Neredeyse bitti.
Kızlar, Vektör'ün olağanüstü şatosuna hoş geldiniz. <laughs> Kurabiyelerimi getirdiniz mi?
Yükleniyor. Kurabiye robotlar 1.7 versiyonu.
4 kutu naneli kurabiye, 2 sakızlı ve 2 tane de karamelli ve 15 kutu da Hindistan cevizi.
Harika. Eminim benden başka bu kadar çok sipariş eden olmamıştır, hiç sanmıyorum. Benden başka bu kadar çok sipariş eden var mı?
Hepsi 52 dolar.
Tamam.
Hedef bulundu.
7, 8, 9. Oh, güzelim mangırlar gidiyor. 7, 8, 9.
Neden pijama giyiyorsun?
Bu pijama değil. Isınma tulumu.
Güvenlik durumu. Giriş, savunma, bölge güvenlik, kasa kapısı, devre dışı.
Niçin ısınıyorsun?
Bir şey.
<laughs> Nasıl bir şey?
Sizin anlayamayacağınız bir şey.
Yani bu pijama.
Bu pijama değil velet. Ha, alın bakayım çocuğum. Tam 52 dolar. Güle güle.